Ay bu ne soğuk ya, resmen dondum. Bahar geldi geçiyor, olacak iş mi bu?
Ne güzel işte. Kartopu oynarız Nefise abla.
Yok yok Sevgicim, bu soğukta dışarı çıkamam valla. Zaten bahara kanıp ince giyinmişim bir de.
Dua et de yaz ayında yağmasın. Ne olacağı bilinmez Nefise abla.
Ay ağzını hayra aç Can.
Biriniz dondum der, biriniz kartopu oynayalım der. Asıl meyve ağaçlarının çiçekleri ne yapsın? Ya meyve veremezlerse?
Eyvah, ben onu hiç düşünmedim.
Bir telaş bir telaş. Kızlar ne oluyor size? Dedemin söylediklerini ne çabuk unuttunuz.
Allah'ın işine karışılmaz diyordu değil mi?
Ay bir an boş bulunduk. Hep diyorum ya, birbirimizi uyaralım.
Evet evet uyaralım.
Heh, bakın bu konuda bir hikaye var. Adamın biri bağlar bahçeler arasında gezinirken yerde kocaman bir karpuz görmüş. Karpuz kocamanmış ama dalı incecik, yaprakları yerdeymiş. Bir de yan tarafta büyük bir elma ağacı varmış. Adam bir karpuza bakmış, bir elmaya. Demiş ki, hey Allah'ım, bu kocaman karpuzu yerde dalların arasında yetiştiriyorsun da bu küçücük elmayı neden büyük bir ağaçta yetiştiriyorsun anlamadım demiş. Bir süre sonra elma ağacının altında oturmuş uyuyakalmış. Başına düşen elma ile sıçrayan adam yere düşen elmayı görmüş, bir de karpuza bakmış. Allah'ım demiş, sen işini bilirsin. Bir daha da senin işine karışmam. Ya elma yerine karpuz kafama düşseydi?
Aman aman Allah muhafaza. Karpuzuna da elmasına da karına da karışmam valla.
Bence karışmadan duramaz. Bak görürsün 5 dakikaya bir şey çıkar.
Bence de.
Of, bir an önce hava açsaydı da arkadaşlarla sahildeki kafede buluşacaktık ne güzel.
Klasik Nefise ablam işte. Bir kere de şaşırtsa beni.